Soru da bununla ilgili. Deneme süresi nedir? Bu süre içinde işten çıkarılmanın veya işçinin ayrılmasının sonuçları, tazminat hakkı nelerdir? Kanunda belirtilenden daha uzun süre deneme süresi belirlenebilir mi? Belirlense dahi yasaya uygun mudur? Sorular biraz fazla ama gerçekten bunlar piyasada çok yaşanıyor.
Yok yok. Güzel soru, güzel soru.
Yani deneme süresi içinde sigorta yapılmaz diyenler var. Murat Bey, benim tüylerim diken diken oluyor. Yani o sırada o şirkette onun başına bir şey gelse, yani ölse ne gibi cezalar başına geleceğini hala işverenler maalesef bilmiyor. Değil mi? Çok ağır yaptırımları var.
Evet.
Buyurun.
Deneme süreli iş sözleşmeleri iş kanunu açıkça düzenlenmiş. 15. maddede yer alıyor ve 15. maddede 2 aylık deneme süresi öngörüyor sadece. Bunu toplu iş sözleşmesiyle 4 aya kadar çıkarılabileceği kabul ediliyor. Peki deneme süresi içerisindeki tarafların konumu ne? İş ve işveren yükümlülükleri devam ediyor. İşçi çalışmasına devam ettirecek, işveren de tüm yükümlülüklerini yerine getirecek. Sigorta ücreti tam olarak ödenecek. Evet, iş hayatında ben de görüyorum. Hatta bu alanda bilgili olması gereken, ben eğitim de veriyorum öğrencilerim arasında, avukatlar da var aslında. Avukat da, genç avukat arkadaşım bir ay çalıştırıldıktan sonra işten çıkartılıyor. Bir ay çalışmış. Peki dedim, işten çıkartmayı bekliyor muydun? Hayır. Verim alamadık senden, iş sözleşmesini feshediyoruz demişler. Dedim ihbar verdiler mi? Hayır. Sebep? Deneme süreli dediler. Konuşuldu mu bu başta? Yazılı bir belgeye bağlandı mı? Hayır. Ama haklarını aramamış avukat dahi. Avukat bu hakkını bilmiyorsa işçiyi düşünemiyorum tabii ki.
0 ile 6 ay içinde deneme süresi de var. 2 haftalık ihbar tazminatı var onun.
Değil mi? Değil mi? Niye bırakıyorsun 2 haftalık ihbar tazminatını dediğimde ben deneme süre deyince bir şey diyemedim dedi. Çekildim dedi sadece. Yani hukuk eğitimi almış bir insanın bile bazen böyle basireti bağlanıyor mu diyeyim artık, yoksa beceriksizlik mi diyeyim bilmiyorum. Ama işçi de bu anlamda savunmasız tabii ki, bilgilendirilmesi gerekiyor. 2 aylık yapılabilir deneme süreli iş sözleşmesi, iş sözleşmesiyle toplu işte 4 ay çıkartılabilir ama bu sıra zarfında tüm haklarını ödeyecek, sigorta yapılacak. Bunu duyuyorum, sigortası çalıştırılacak. Hocam ben sigortası çalışıyorum. Neden? Deneme süresindeyim. Olur mu öyle şey? İşe girdiğin anda hatta tabii ki 5510 sayılı yasa diyor ki bir gün önceden sigortalayacaksın diyor.
Bir gün önceden.
Sadece inşaat sektöründe, balıkçılık sektöründe aynı gün sigortalayabiliyorsun. Onun dışında çok güzel, çok harikasınız, harikasınız.
Bir de pazartesi günleri eğer işe girişini yapacaksan pazartesi günleri ancak aynı gün yapabiliyorsun.
Evet, pazartesi günü de yapabiliyorlar işe pazartesi başlatacakları zaman. İşveren sırf bu yükten kaçmak için de bu şekilde davranabiliyor tabii ki. Ama işçi arkadaşlarımız, işçi kardeşlerimiz bilsinler ki işe başladığın anda sigortalı olmak zorundasın ve sigortası çalıştırmanın yaptırımı da çok fazla. İşveren de bazen çok ufak şeyleri kurtardığını düşünüyor ama çok büyük başına bela açabilir. O iş kazası gerçekleştiği anda artık sigorta bildirimini de yapamazsın. Arka arkaya cezalar gelecektir. Çok yüksek idari cezaları var elbette bunun da.
Evet.
Deneme süreli iş sözleşmesi ne veriyor peki taraflara, ne sağlıyor? Bu işçi açısından da işveren açısından da aslında kabul edilebilir, makul Her iki tarafta o zaman dilimi içerisinde ihbar tazminatı, bildirim tazminatı vermeden iş akdini feshedebiliyor. Zaten 2 aylık bir süre içerisinde kıdem tazminatına hak kazanamayacağı için işçi bildirim tazminatı, ihbar tazminatı söz konusudur sadece. O zaman dilimi içerisinde işten çıkartıldığında her iki taraf için de söz konusu bildirim tazminatı ödemek istediği ihbar tazminatı iş akdini feshedebiliyorlar. İşçi de işveren de. Eksik bilgisi varsa düzeltelim izleyicilerimizin. Sadece işveren ödemiyor ihbar tazminatını. Konuşacağız yine ama işçi de iş akdini feshettiğinde, kendisi istifa ettiğinde işverenine bildirim yapmak zorunda. Kıdemine göre 2, 4, 6, 8 haftalık bildirim süreleri var. Bunu bildirmezsen işveren de işçiden tazminat talep edebiliyor. O açıdan sadece işveren değil, işçi de deneyecek işvereni. Ben etrafımdaki danışanlarıma, arkadaşlarıma, müvekkillerime, öğrencilerime bunu da söylüyorum. Sen de tartacaksın işverenini. O işverenden ayrılan diğer işçi neden işten ayrılmış? Bunu da bilmelisin. Bu da senin hakkın. Nasıl senin daha önceki çalıştığın işlerdeki tecrübeni soruyorlarsa sen de bir işverene sizden daha önce çalışanlar kimlerdi, hangi sebeplerle ayrıldılar bunları öğrenme hakkına sahipsin. Deneme süresi bu anlamda kalifiye, kendine güvenen ve donanımlı işçiler için kastediyorum tabii ki. Bu anlamda faydası olur deneme süresinin de. Baktı ki ortam uymuyor. Herhangi bir sözleşme imzalamadan o 2 aylık süre içerisinde iş akdini feshedebilir.
Sahada şöyle bir şey var mı çok merak ediyorum. Geçenlerde bir tane profesyonel paylaşım platformunda birisi yazmış, işte bana eski şirket, çalıştığım şirketlerden referansları sordular. Ben onları verdim. Ondan sonra da dedim ki yani benim şu anda yerine geleceğim kişilerin de daha önceden benim pozisyonumda çalışmış kişilerin de lütfen isimlerini ve iletişim bilgilerini rica ediyorum. Ben de onlardan sizinle ilgili referans alacağım. Hani niye bu işi bırakmışlar diye gerçekten böyle bir bilgiyi veren işveren var mı? Hani senden önce burada Murat Cem Karakış çalışıyordu. İşte onun cebini veriyorum. Sor bakalım bu şirket nasılmış? İşte çalışma şartları nasılmış? Bağlı olduğu yöneticiyle ilişkileri iyi miymiş diyen var mı bilmiyorum. Ama bu iş her zaman söylediğim bir şey var. %50 %50. Hiç kimse %49'a %51 değil. Birisi iş gücünü veriyor, ötekisi de o iş gücüne ihtiyacı varsa o iş gücünü satın alıyor, karşılığında da o iş gücünün bedelini ödüyor. Bu ilişki %50-50 ilişki. Bu iş bu kadar basit.
Tabii ki.
Ben çalışma hayatında şunu yaptığımı biliyorum. İşe alacağım personelle görüşmelerimi yaptıktan sonra Personele bir dosya hazırlamıştım, görüşme yaptım. Dedim ki ben sizinle çalışmak istiyorum, bu iradeyi ortaya koyuyorum. Ama siz bu şirketi tanımıyorsunuz, size bir dosya verecek şimdi sekreter. Lütfen o dosyayı inceleyin. İşte o dosyada ortaklar, şirketin son bilançosu, gelir tablosu var. Yani mali işlere zaten birisini alıyorsunuz. Hani girdiğiniz şirketin de mali durumunu en azından bir bakın tarzında.
Bilin.
Hatta o çalışma arkadaşım da çok hayret etmişti. Yani ben ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Çünkü bu şirketin bilanço gelir tablosunu hiçbir yerde göremezsin. Ben sana veriyorum, işte sen de incele, hani karlı bir şirket mi yoksa zorda olan bir şirket mi diye. Her zaman söylediğim bir şey var. İşçi ve işveren arasındaki ilişkide hiçbir zaman güçlü bir taraf yok. Dediğiniz doğru. İşveren güçlü, işçi aslında güçsüz ama benim de yaklaşımım hep şu. Bu iş %50 %50. Kimse %51'e %49 değil.
Olması gereken o tabii ki. Olması gereken o tabii ki.
Bu eşit şartlar. Dediğim gibi birisi iş görme borcunu veriyor, ötekisi de bu iş görme borcunun karşısında o işin hak edişini ona ödüyor. Her şey %50 %50. Değil mi?
Olması gereken o tabii ki. Olması gereken o tabii ki. Ama iş hayatında çok farklı şeylerle karşılaşıyoruz. Tabii donanımlı arkadaşlar dediğiniz gibi farklı iş yerlerinde, şirketlerde iş bulabilme gücüne sahip olan arkadaşlar soruları soruyorlar tabii ki. Benim yerine geldiğim, benim seleflerim acaba buradan neden ayrıldılar? Bununla ilgili bilgi alabilir miyim? Ya da telefonlarınızı bana verir misiniz? Ben de onlarla konuşmak istiyorum diyenler var tabii ki ama çoğu zaman işçi işveren karşısında zayıf düşürüyor, zayıf kalıyor. Ülkenin koşulları, ülkenin şartları, geçim kaynakları bunları işçiye zorluyorlar ve boyun eğmek zorunda kalıyorlar. Biliyorum uygulamadan ki işe alırken dahi istifa dilekçesi imzalatıp işe alanlar var.
İbraname imzalatanlar var.
Evet.
İbraname imzalatanlar var. İnanılacak gibi değil.
Evet. Yani o tabii o vebalin altına nasıl girersin ve o evrakı nasıl kullanırsın bilemiyorum tabii ki ama bu şekilde sanki fazla çalışma izni alır gibi boş kağıt alanlar da var tabii ki. O dengesizlik o açıdan işveren diyor ki ne yapayım? İmzalamak zorundayım, işe girmek zorundayım, güvenmek zorundayım diyor bir yerde. Ama donanım arttıkça, kendini geliştirdikçe kendisi de sorgulayabilir ve eşit konuma gelebilir hale geliyor tabii ki. Tabii bu kadar zayıfsa işçi ne yapmalı peki? Bence sendikaya eğilmesi gerekiyor işçilerin, örgütlenmesi gerekiyor o anlamda. Birlikte hareket etmelerinin verdiği gücün tadına varması gerekiyor.
O güçte tartışılabilir mi?
Elbette tartışılabilir ama direkt olarak üzerini çizmek de çok yanlış olur bence.
Üzerini çizmek yanlış olur ama yani o da tartışılabilir diye düşünüyorum.
Biliyorum. Ne demek istediğinizi anladım.
Ne demek istediğimizi anladınız değil mi?
Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum.
Elbette ki,
O güçler de kötüye kullanılıyor.
elbette ki yani bir şeyi toplu hareket etmek çok güzel. Ya bu bilinç mesela bugün şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün Türkiye'de faaliyet gösteren bir tüketici örgütünün ne kadarlık üyesi olduğunu, yani 200 bin üyesi olduğu Olan bir tüketici örgütü yok Türkiye'de.
Evet.
Yok. Norveç'e bakıyorsunuz, Norveç'in üçte biri en az 3 tane sivil toplum örgütüne üye. Geri kalan üçte biri en az 2 tane sivil toplum örgütüne üye. Geri kalan üçte biri en az bir tane sivil toplum kuruluşuna üye. Aktivist, aynı zamanda aktivistler. Ben çok iddiayla konuşuyorum. Bugün Türkiye'de faaliyet gösteren tüketici örgütlerinin 200 tane biyolojik üyesi var mı? Biyolojik üyeden kastım şu. Gerçekten hak arayan bir tüketici örgütüne ben size gelip üye oluyorum. Aidatımı da büyük bir müsterih vaziyette ödüyorum. Çünkü siz benim tüketici örgütü olarak haklarımı çok güzel savunuyorsunuz deyip gerçekten o organik üye var mı? Size soruyorum. Yani siz de bu ülkenin bir vatandaşısınız.
Doğru, haklısınız, haklısınız, haklısınız.
Aynı zamanda hukukçusunuz. Var mıdır 200 bin üyesi?
Yoktur elbette.
Yani bu bir toplu hareket. Zaten 1995'te yayınlanmış o tüketicinin evrensel haklarına baktığınızda örgütlenme hakkı var değil mi? Yani şimdi bir kişi olarak mücadele etmeniz var, bir örgütte olup bir şeye karşı çıkmanız var.
Sanki o cümle bile tehlikeli geliyor insanlara. Örgütlü olmak, örgütlenmek, değil mi? Sanki o bakış, ona da bir bakış açısında bir ön yargı var sanki. Ve gündeme getirilen örnekler de kötü örnekler olduğu için aslında kötüye kullanılan örnekler olduğu için de bu sefer insanlar kendini geri çekiyorlar. Örgütlü olmaktan kaçıyorlar.